Çabuk çabuk gel. Komple evet.
Biz bir yoğunluğun içine girdik. Biz de sizlerin yanına biraz geç geldik. Öncelikle ondan ötürü bir kusura bakmayın. Hatamızı derken ya daha erken telafi etmek istedik. Böyle altyapı sorumlularımızla geldik yanınıza. O şube sorumlumuz burada. Rasim Hocam, Hasan Hocam zaten tanıyorsunuz. İlk önce bir tanışalım istedik, bir selam verelim istedik. Sizi dinleyelim. Eksiğiniz, yediğiniz, isteğiniz var mı? Zaten eksikleriniz için çalışıyoruz hocam, söylemiştik. En yakın zamanda halledeceğiz. Ee, bizi başarılar dileyelim istedik. Bundan sebeple geldik. Var mı bize söyleyeceğiniz şeyler?
Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Katkı için teşekkür ederiz.
Güzel oldu.
Hocam
Kaptanınız kim?
her şey için teşekkürler. Yani eksiklerimiz var. Siz de bilirsiniz. İnşallah giderilir.
Ve yakın zamanda giderilecek. Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi gidiyor. İnşallah iyi bir başarı yakalayacağız.
İnşallah.
Şimdi sizinle ilgilenecek arkadaşlarımız Selçuk kardeşimle biz. Yani genel olarak yaş itibariyle de yakınız. Herhangi bir sıkıntınız olduğu zaman bize de direkt de olsun. Ee, Hakan abimiz vasıtasıyla da olsun. Bizden irtibata geçebilirsiniz. Herhangi bir eksiğiniz, gediğiniz olduğu zaman ilk başta hocanızla tabii, ondan sonra bizde de şey yapabilirsiniz. Başarılar dileriz. Abdurrahman Şişman, Amasya'da iş adamıyız. Kendi açımızdan e, girmeniz bizim açımızdan da iyi oldu. Eksikleriniz, gediklerinizle alakalı yardımcı oluruz.
Arkadaşlar iyi akşamlar. İsmim Selçuk Topçu. Yeni dönemde inşallah beraberiz. Biraz gecikmenin Emre abinizin de söylediği gibi farkındayız. Cezasını çekeceğiz. Hocamıza da söyleriz. Hiç sıkıntı yok. Ee, eksiklerinizin olduğunu hocanızın, hocalarınızdan duyduk. Emre abiniz de bize iletti. İnşallah en kısa zamanda bunların tamamlaması neticesinde elimizden gelen fazlasıyla yardımcı olacağız. Daha sık bir araya geleceğiz. Özellikle e, bu konuda desteğimizi esirgemeyeceğiz.
Evet.
E, söylenen gibi birebir irtibata da geçilebilir. Hocanız tarafından da eksikler ne varsa bizlere iletebilir. E, abi kardeş neticesinde istediğimiz başarıyı elde edeceğimize de eminiz. E, biz elimizden gelenleri yapmaya hazırız.
Biz hep konuşuyoruz, hocalar konuşacak.
Evet, yani.
Vallahi ben konuşmayı çok sevmiyorum biliyorsunuz.
Ben o zaman takımdaki çocuklar arkadaşlarıma teşekkür ediyoruz. Yani çocuklar sizlerin ilgisini istiyor. Açık açık söylediler zaten. Yani bekliyorlar da neticede onlar da bu şehrin gençleri. Sizleri burada gördüğü zaman daha motive olacaklar. Yani çocukların kafasında sahipsizlik olgusu kalkmış olacak sizleri gördükçe. Çocukların istediği bunlar. Dediğiniz gibi hani yaş olarak herkes birbirine yakın, abi gibi görecekler sizi. Daha rahat yanınıza gelip gittikçe buraya daha çok sahiplenecekler. Onu sağladığınız zaman sahadaki başarı ister istemez belki ilk başlarda olmayabilir ama zamanla zamanla o da gelecek. İşte onu sizler, bizler koordine bir şekilde sağlayacağız. Amacımız zaten burada başarıyı sağlamak çocuklarla beraber. İnşallah ona ulaşırız. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Tamamdır. Fazla terimi soğutmayalım.
Çok önemli. Bu takımın en büyük e, profesyonel lige çıkmasındaki en önemli neden sizsiniz. E, inşallah biz de bunun için e, orada zaman geçtikçe daha çok buradaki sizleri oraya almaya çalışıp e, bu takım varsa sizden dolayı var. Siz de oraya daha iyi şartlarda, daha iyi şekilde hazırlanarak gelmek zorundasınız. Siz de çünkü sizden sonraki kuşağa örnek olmak zorundasınız. Onun için Allah muvaffak etsin. Ee, önemli olan aidiyet duygusu. Bu takım sizin takımınız. Onun için siz gelin abilerinizi daha çok sıkıştırın. Desinler ki bak gençler geliyor. Biz de onlara e, örnek olup bu takımı daha çok yukarı çıkarmamız lazım demeleri lazım. Bu takım üçüncü lig değil. Bana göre P T T'de olması lazım. P T T birde düşünün. E, düne kadar Amasyaspor amatördeydi. Sizin böyle bir e, şeyiniz var mıydı? E, idealiniz, hedefleriniz. Çünkü zordu, uzakta ama şimdi yanı başınızda. Onun için daha çok çalışmak zorundasınız. Bu iş çalışmaktan geçiyor. Çalışmak, çalışmak, çalışmak çocuklar. Anlaştık mı? Sonra bir de ne? Mustafa? Mutlaka okuyacağız. Ders çok önemli. Okul en önemli şey. Yabana atmayacağız. Ben Mustafa'nın geçen sene, bunu da söyleyeyim, yetmiş bine girmiş, okula gitmemiş, çok üzüldüm. Ee, ona da söyledim. İnşallah onun ben futbolcu olmasının yanında e, Amasya'ya e, bir hakim olarak dönmesini hayal ediyorum. İnşallah Allah nasip edecek. Çünkü bu potansiyeli var. Çünkü her şey futbol değil. E, futbolun yanında futbolu destekleyecek yöneticilerin de yetişmesi lazım. İşte abiler ne güzel gönülleriyle buraya kadar gelip söylemeleri çok önemli. Ee, siz de bunu yabana atmayın. Çünkü eğitim her şeyde önemli arkadaşlar. Bizim de futbolcularımızın da eğitimli futbolcular olması çok daha önemli. Anlaştık mı? Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah muvaffak etsin.
Teşekkür ederiz. Evet gençler, haydi geçelim yerlerimize.
Hadi kolay gelsin.